Kendisinin dediğine göre Lulu ve Nana şu anda çok normal, huzurlu ve rahatsız edilmeyen bir hayat sürüyormuş. Yani burada şunu demeye çalışıyor. Ben bu ikizleri laboratuvar faresi gibi kullanmıyorum demeye çalışıyor. Çünkü kendisi bu konuda çok eleştirildi ki ben de açıkçası bu tweetini samimi bulmuyorum. Yani Lulu ve Nana'yı ara ara laboratuvara çağırdığını düşünüyorum ve onlardan kan örneği aldığını düşünüyorum. Hani genetik çalışmalarda ne kadar başarılı diye. Yine hastaların özel hayatlarına saygı duyması gerektiğine inanıyorum diyor. Burada çok tuhaf bir şekilde etikten bahsediyor. Ama bu noktada da işini iyi yaptığını kabul etmek zorundayız. Lulu ve Nana ile ilgili tek kare fotoğraf yok. Meğer Lulu ve Nana'nın babaları AIDS hastası. Dolayısıyla çocukları AIDS olacak diye aslında böyle bir çalışmaya girmişler. Daha sonra babası bu profesöre bir teşekkür mesajı atmış ve demiş ki işte sizin sayenizde ailemi korumak ve onları işte iyi yaşatmak için çok çalışacağım tarzı bir mesaj atmış. Kendisi Lulu ve Nana Vakfı kurmak istiyor ve bunun hakkında hazırlık yaptığını bu tweetinden duyuruyor.